Biz Tankut'la da atışıyoruz ya.
Ercan, Ceyda'nın yanından kalkar mısın?
Efendim? Hayır.
Ama Mehtap kıskanıyor.
Olabilir.
Çok kıskanıyorum.
O zaman kalktım, pardon.
Çok.
Mehtap'ın yanına otur.
Gel sen buraya. Ercan.
Ercan çekinme, gerçekten gel otur.
Melo.
Öyle şeylerde
Hadi hadi.
Bak senin başın altından ne çıkıyorsa çıkıyor sonra.
sorun olmaz. Otur Ercan.
Sarıl şimdi Mehtap.
Şöyle de şöyle bak.
Tut Ercan.
Abartma.
Koy şöyle şöyle.
Hayır hayır. Ercan.
Gel bakayım gel.
Tut Ercan.
Ha.
Tuttuk. Oldu mu gönlün?
Allah'ım.
Bak nasıl heyecanlanıyor.
Allah'ım.
Bak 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 titriyor.
Allah'ım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak bak titriyor.
Titremiyorum. Oldu mu gönlün?
Sarışınla Esmer'in bu kadar bir arada yakıştığını ben ilk defa görüyorum ya. Bir daha tut bakayım.
Kalbi ağzında atıyor.
Hayır gel seninle de el ele tutuşalım.
Ya git kardeşim beni tutma ya, bana ne?
Ne olacak? Hayır ne olacak? Ne olacak?
Elini tutunca bir şey hissediyor demek.
Tutunca ne oluyor? Hayır ne oluyor tutunca? Onu anlamadım.
Bir dakika ya, ben biraz uzaktan bakabilir miyim? Ay.
Kamera oradan çekmiyor, bu tarafa yanaş.
Burada daha mı güzel çekiyor kamera?
Orada o kadrajdan bak, iyi mi? İdare edeceğiz aramızda Ercan, yapacak bir şey yok. Yani burada ya finale ya da elenene kadar idare ediyorum, ne
Ya bir şey söyleyeceğim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
yapayım?
Melis'in gönlü nasıl mutlu olacaksa.
Mecburen yani, yoksa
Bak bacak bacak üstüne atışları bile
Ya bir
kavga etmek istemiyorum.
aynı yöne.
dakika, bir dakika. Ya ya Rabbim.
Ya Ceyda var ya, sen de az fişnikçi değilsin ha.
Siz nasıl güzel yakışıyorsunuz ya. Ben Ercan'ı Mehtap'a istiyorum. Allah'ın emri peygamberin kavliyle Ercan'ın Mehtap'a varar mısın?
Sence?
Vararım de.
Vararsın.
Sence?
Sence de bence. <laughs> Sencesi bencesi yok kardeşim bu işin.
Yok güzel kardeşim, o benim dünya ahiret arkadaşım.
Bak kardeşim demiyor ki.
İçimden bacım desin diye bekledim.
Bak neden biliyor musun? Kardeşim dememesinin sebebini hemen söylüyorum Mehtap. Umutlanmaya devam et. Çünkü kardeşim derse bu evde birlikte olamayacağınızı biliyor. O yüzden kardeşim demiyor, arkadaşım diyor.
Ha?
Batı taktikleri bunlar, batı taktikleri.
Sıkıntı yok.
Ay yerim ben sizi ya.
Ceyda ne oldu? O da mı kıskandı?
Aha işte al işte yani.
Ben bak bunun üzerine çamurlu su patlatacağım.
Ya
Eğer bak şimdi gelirsem sakın patlatma, kıyafetim batar.
suyun ne işi var burada? Melis hayır. Ne işi var o suyun burada?
Çikolata sosu yaptım ben bununla. Bugün hatırlarsanız Mehtap'la Ercan'ı artık el ele tutuşturdum. Çünkü ben o duygu yoğunluğunu görüyorum. E biliyorsunuz Semih de gitti. Artık benim bu evde yapacak işim kalmadı. Fitne fesatı da bıraktım. Kötülük mü? Asla. Artık ben bu evde çift çıkartacağım.